Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ülkemizde Doktor Fahrettin Koca başkanlığında aşı çalışmaları, uygulamaları hızla devam ederken diğer ülkelerden aşıyla alakalı maalesef kötü haberler gelmeye devam etmekte. Norveç'te kullanılan AstraZeneca aşısı, Almanya'da kullanılan AstraZeneca aşısından alakalı ölüm haberleri gelmişti. Maalesef tekrardan ciddi derecede vefat haberleri gelmekte. Norveç'te 5, Almanya'da ise 10 kişinin hayatını kaybettiği duyurulmuş durumda. Bu aşı yüzünden yoğun bakımlarda yatan hastalardan, daha önce aşı olmuş, yoğun bakımda tedavileri devam eden hastalardan Norveç'te 5, Almanya'da ise 10 kişinin AstraZeneca aşısını olduktan kısa bir süre sonra hayatlarını kaybettiği duyurulmuş durumda. Almanya özellikle yaptığı açıklamada, Alman Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalarda, Avrupa İlaç Sanayi tarafından yapılan açıklamalara göre hamleler yapmaktayız. Aşıyı belirli yaş gruplarında kullandırmaya çalışıyoruz ama maalesef hangi grupta denesek kan pıhtılaşması meydana gelmekte derken Norveç tarafından yapılan açıklamalarda aynı şekilde maalesef 18 yaş olsun, 30 yaş olsun, daha yüksek 50-60 yaşlarda olsun, tekrardan bu aşı kullanıldığında insanlarda kan pıhtılaşma oranının yüksek olduğu, bunun herhangi bir hastalıkla veyahut da insanın yapısıyla, zayıf bünyesiyle falan alakası olmadığını açıklamış durumdalar. Avrupa İlaç Sanayi insanın bünyesi bazı antikorları kaldıramayabilir, bundan dolayı oluyor diyerekten açıklamalar gerçekleştirmişti. Buna nazarandan hem Almanya Sağlık Bakanlığı hem de Norveç Sağlık Bakanlığı aşıyı önümüzdeki günlerde tamamen durdurma kararı alabileceği ifade ediliyor. Ülke genelinde komple aşıyı durdurma kararı alabileceği ifade edilmekte. Yorumlar sizin. Çok şükür ki bizim aşılarımızda herhangi bir problem yaşanmadı. İnşallah da yaşanmaz, böyle kötü haberler gelmez diye ummaktayız. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.